Arkadaşlar Teknotacı'dan tekrardan herkese merhabalar. Bugün bu videomuzda Instagram'ın onuncu yılını özel olarak çıkarmış olduğu yeniliklere göz atacağız. Instagram genelde her doğum gününde yeni özellikler çıkarmayı seviyor. Bu yıl ise Instagram'ın onuncu yılı olduğu için yeni özellikler çıkardı. Bu yeni özelliklerden üç tane büyük özellik var ki biz daha güzel, böyle daha yenilikçi özellikler beklerken biraz hayal kırıklığına uğradık diyebiliriz açıkçası. Bu yeni gelen özelliklere baktığımızda Instagram'ın simgesini değiştirebiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim, hikayeler arşivini takvimleştirmişler. Sonra hikayede etiketlediğimiz konumları dünya haritasında göstermişler gibi gibi birkaç farklı özellik eklemişler. Şimdi ise gelin öncelikle hikayeler ve sonra konum, en son olarak da Instagram'da simge nasıl değiştirilir bunu sizlere gösterelim. Instagram'a giriş yapmış bulunmaktayız ve profil sayfamıza girdik. Profil sayfamıza girdikten sonra sağ üst kısımda bulunan üç çizgiye tıklayalım. Bu sekmede en üst kısımda bulunan arşiv seçeneğine tıklayalım. Arşiv seçeneğine tıkladıktan sonra hemen ortada takvim ikonunu göreceksiniz arkadaşlar. Buna tıklayalım ve gördüğünüz gibi hikayelerinizi bu şekilde arşivleştirmiş Instagram, böyle bir takvime entegre etmiş. Gün gün ne, neler paylaşmışsınız bunu ufak bir fotoğraf ile takvimin içine yerleştirmiş. Açıkçası hoş bir özellik olmuş, kullanışlı diyebiliriz. Başka bir özelliğe geldiğimizde ise hemen konum simgesi var burada hikayelerin sağ kısmında, bunu yana kaydırıyoruz ve burada gördüğünüz gibi hikayenizde konum olarak paylaştığınız yerleri dünya haritasında sizlere gösteriyor Instagram. Bu şekilde Instagram'da hikayede konum olarak paylaştığınız yerleri görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gelelim Instagram'da simge nasıl değiştirilir bunu size göstermeye. Bu özellik de onuncu yılın özel olarak gelmiş bir özellik. Bu özellik ile de Instagram'ın simgesini değiştirebiliyorsunuz. Yani ana ekranda farklı farklı Instagram simgeleri kullanabilirsiniz. Bunun için tekrar sağ üst kısımda bulunan üç çizgiye tıklıyorsunuz. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Ayarlar kısmına girdikten sonra böyle aşağı indiriyoruz ve aşağı indirdikten sonra emojiler çıkıyor arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz zaten. Bunu hızlı bir şekilde çekip bırakıyoruz. Bunu hızlı bir şekilde çekip bıraktıktan sonra şöyle bir sayfa bizleri karşılıyor. Burada çeşitli Instagram simgeleri mevcut. Bu simgelerden herhangi birini veya daha fazlasını kullanabilirsiniz. Nasıl mı arkadaşlar? Örnek vermek gerekirse biz Instagram'ın Ekim iki bin onda çıkarmış olduğu bir logosunu kullanmak istiyoruz. Klasik logosuna tıklayalım. Tıkladıktan sonra zaten kısa yolu hemen ekliyor. Bizler say- ana sayfamıza geçelim ve gördüğünüz gibi Instagram'ın simgesini bu şekilde değiştirmiş olduk. Şurada da dikkatinizi çekmiştir. Ne kadar fazla simge eklerseniz ekleyin Instagram'ın ana simgesi gitmiyor. O sürekli ana sayfanızda duruyor. Yeni simgeye de bastıktan sonra zaten tekrar yine Instagram'a yönlendiriyor bizi. Evet arkadaşlar, Instagram'ın onuncu yılını özel olarak çıkarmış olduğu yenilikler bu kadar. Aslında birkaç tane daha var fakat bunlar henüz Türkiye'de kullanıma sunulmadığı için bunları gösteremiyoruz. Belki diğer videolarda gösteririz fakat göstermesek bile Instagram Teknotacı'da sürekli yeni güncel Gönderiler, haberler paylaşıyoruz. Bunları da kaçırmamak için Instagram Teknotacı'da bizleri takip edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Teknotacı videosunda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.